Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Sual: Bazı kimseler Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmış diyerek, ahirette gayrimüslimlerin bile affa kavuşacağını bildirip, rahmet ayetlerini yazıyor, azap ayetlerinden hiç bahsetmiyorlar. Allah'ın azabından bahsetmek yanlış mı? Cevap: İslamiyet, ifrat ve tefritten, yani aşırılıklardan uzak bir dindir. Allahü Teala'nın rahmeti bol olduğu gibi azabı da şiddetlidir. Allah'ın rahmetini de azabını da bildirmek gerekir. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de kendi bildiriyor. Bunu gizlemek, örtbas etmek ihanet olur. Ahirette kafire af ve merhametin zerresi yoktur. Ebedi azap içinde kalacaklardır. Cennete girme şartı Müslüman olmaktır. Müslüman da havf ve reca arasında olmalıdır. Havf, Allah'tan korkmak, reca da Allah'ın rahmetini ümit etmek demektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, havf ve reca arasında bulunan mümin, umduğuna kavuşur, korktuğundan emin olur. Allahü Teala'nın rahmeti çoktur. İki ayeti kerime meali şöyledir. Ey günahta haddi aşanlar! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları affeder. O Gafurur Rahim'dir. Affı, merhameti çoktur. Zümer Suresi 53. ayeti. Kötülük edip nefsine zulmeden mağfiret dilerse Allah'ı Gafurur Rahim bulur. Nisa Suresi 110. ayeti. İki hadisi şerif meali de şöyledir. Hak Teâlâ buyurdu. Kulun günahı göklere kadar yükselse, tövbe ederse affederim. Allahü Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha merhametlidir. Hep Allah'ın azabından bahsedip insanları korkutmak doğru olmadığı gibi, hep Allah'ın rahmetinden bahsedip azabından hiç bahsetmemek de Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. Allahü Teala'nın rahmeti böyle çok olduğu gibi azabı da şiddetlidir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, kullarıma haber ver ki ben Gafurur Rahim olduğum gibi azabım da çok acı, çok şiddetlidir. Hicr Suresi 49-50. ayetler. Elbette azabım çok şiddetlidir. İbrahim Suresi 7. ayeti. Allah'ın kahrı da pek şiddetlidir. Nisa Suresi 84. ayeti. Allah'ın azabı şiddetlidir. Bekara 211, Yunus 70, Ra'd 6, 13, 34, Taha 127, Mümin 22, Haşr Suresi 7. ayetler.
Allah'ın azabının şiddetli olduğunu bilebilselerdi. Bekara Suresi 165. ayeti. İşte o gün hükümranlık çok merhametli olan Allah'ındır. Kafirler için de pek çetin bir gündür. O gün zalim kimse ellerini ısırıp, vay başıma gelene, keşke peygamberin yoluna uysaydım da falancayı, batıl yoldakini dost edinmeseydim der. Furkan Suresi 26-28. ayetler. Allah ve Resulüne karşı gelen bilsin ki Allah azabı şiddetli olandır. Enfal Suresi 13. ayeti. Kurtuluşa erenler, Allah'a ve Resulüne itaat edip Allah'tan korkan ve sakınanlardır. Nur Suresi 52. ayeti. İşlediklerinin cezası olarak artık az gülüp çok ağlasınlar. Tevbe Suresi 82. ayeti. Allah katında en kıymetliniz, ondan çok korkup sakınanınızdır. Hucurat Suresi 13. ayeti. Allah'tan nasıl korkmak gerekiyorsa öyle korkun. Ali İmran Suresi 102. ayeti. Sizden öncekilere de size de Allah'tan korkmanızı tavsiye ettik. Nisa Suresi 131. ayeti. Müminun Suresinin Rablerinin huzuruna çıkacaklarından kalpleri korkuyla çarpar mealindeki 60. ayetinde bildirilen kimselerin hırsız mı, zani mi olduğu sorulunca Peygamber Efendimiz buyurdu ki, bunlar namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerini yerine getirdikleri halde acaba ibadetlerimiz kabul olmadı mı diye korkan kimselerdir. Yine buyurdu ki, Allah korkusu her hikmetin başıdır. Şeyh Yahya Müniri Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala kerim, rahim olduğu gibi azabı da şiddetlidir. Bu dünyada çoklarına fakirlik ve sıkıntı veriyor. Çok kerim ve razzak olduğu halde, çiftçilik sıkıntısı çekmeyene mahsul vermiyor. Herkesi yaşatan o olduğu halde, yiyip içmeyen kimseyi yaşatmıyor. İlaç kullanmayan hastaya şifa vermiyor. Yaşamak ve mal sahibi olabilmek gibi dünya nimetlerinin hepsi için sebepler yaratmış, sebebine yapışmayana hiç acımayıp, dünya nimetlerinden mahrum bırakmıştır. Ahiret nimetlerine kavuşmak da böyledir. Kafirliği ve cahilliği ruhu öldüren zehir yapmıştır. Tembellik de ruhu hasta eder. İlaç kullanılmazsa ruh hastalanır, ölür. Tembelliğin ilacı da namaz kılmaktır. Bir kimse zehir yer ve Allah rahimdir, rahmeti her şeyi kuşatmıştır, beni korur derse hastalanır, ölür. İshal olan müsil içerse, şeker hastası tatlı yerse hastalık artar. O halde Allahü Teala'nın bildirdiği sebeplere yapışmamız gerekir.